Hoş geldin, hoş geldin. Bıdığım, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Sen hiç doymak bilmiyorsun. Sen hiç paşanın yemeğinden de yemiyor musun sen? He? Güzellik. Aşkım, ne oldu bebeğim? Hı? Panda. Hasta mı oldun kuzum sen? Hı? Hasta mı oldun sen? Birazcık daha mama koyayım diye. Bak bak bak. Bak bak bak. Elini uzattı parke taşlarının altına. Balım. Serin yer mi arıyorsun sen? Bak bak nasıl yerleştiriyor kendini oraya. Oyuncu. Oy yerim senin ağzını. Yüzlerinin güzelliğine bak. İnsan bakmaya doyamıyor. Annesi, annelerinin memişlerini yemişler. Kızarmış. Gece. Bak, yoruldular oynamaktan. Kuyruğunu sallıyor ama Zeytin gece uyumakta. Evet. Soslu makarna yiyorlar. Hayır. Hayır. Yanıma atlamaya çalışıyor. Yüksel ablan oraya git. O sana versin paşanın yemeğinden. Ben Zeytin'e yediriyorum burada. Geliyor dedi. Doymuyor burada da. Bir de onun için de yemek beğenmiyor. Orada etleri yiyince <laughs> buradaki makarnayı beğenmiyor hanımefendi. Afiyet olsun kuzum benim.
Panda bugün biraz daha iyicene sanki. Tok olanlar yemiyor az önce. Mamalarından verdim. Kuru. Annelerinde emenler fazla yemiyor. Afiyet bal olsun inşallah sizlere.